Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir süredir video çekemiyordum. Tekrar aranıza geldim. Şöyle Toyota Corolla Hatchback ile beraber videomuza başlayalım. Araç biliyorsunuz ki Auris'ti. Adı değişti. Araç gayet şık bir görüntüye sahip. Toyota Corolla sedanı gibi ön tarafı farklı ama hani dizayn olarak daha farklı bir görüntüye sahip araç, ama LED farlarıyla beraber araç bence güzel bir görüntü yakalamış. Biliyorsunuz ki Toyota Corolla hibritlerde mavi logo oluyor. Araç 122 beygir, 156 Nm torka sahip. Fly Mix Pack paket. Yani bu boş paket değil, orta paket diye geçiyor. Şurada aracın kısaca özelliklerinden bahsedilmiş. Onlardan kısaca size bahsedeyim. Araçta 17 inç alüminyum jantlar var. USB girişi, 6 adet hoparlör var. Gündüz yanan led farları var. Kablosuz şarj ünitesi var. Yani geri görüş kamerası gibi özellikler var. Bunun bir üst paketinde yani döşemeler deri oluyor arkadaşlar. Ön park sensörü, arka park sensörü gibi özellikler geliyor. Yani şöyle gösterirsem size aracın jantlarını. Ya bir de beyaz var. Beyazını da biraz sonra size göstereceğim. Onun sadece yani iç döşemeleri farklı ama jantı falan aynı. Gayet güzel bir jant kullanılmış. Falken marka. Jant güzel. Benim hoşuma gitti. Ya daha sportif durmuş araç. Zaten yandan bakıldığında araç gayet güzel duruyor arkadaşlar. Şöyle. Özellikle aracın arkası Mazda'yı andırıyor. Hani sizin fikirlerinizi de yorum olarak belirtirseniz sevinirim arkadaşlar. Araç güzel, hoş olmuş. Özellikle bakın yukarıda balık antenimiz falan var. Yukarısı komple cam tavan olmuş arkadaşlar bu arada. Hani şöyle içeriği falan görebiliyorsunuz. Gayet güzel bir aydınlatma olmuş. Şu aracın içine geçelim. Aracın içi gayet güzel. Şu an bir hayalet ekran falan karşılayacaktı ama bizi. Yani şu an aracı olan yoğun ilgiden dolayı arkadaşlar kutup başlarını falan sökmüşler. O yüzden hani şu an gösteremiyorum ama en yakın zamanda onları size göstereceğim. Ama aracın iç yapısı gayet güzel arkadaşlar. Zaten direksiyon olsun, ekranımız olsun. Yani Corolla Sedan'la aynı. Yani ilk test ettiğim araçlardan biri de Corolla Sedan'lı bu arada. Aracın görüntüsü güzel. Yani burada şerit takip asistanı gibi özellikler var. Ondan sonra hız sabitleme özelliklerimiz bunlar. Buradan radyo ayarları yapabiliyoruz. Buradan Bluetooth'la bağlanma gibi özelliklerimiz var. Aşağıda bulunan kısımda far ayarlarını yapabiliyoruz. Artık yani çoğu arabada olmazsa olmaz. En aşağıda da şöyle göstereyim, biraz karanlık ama kablosuz şarj ünitemiz bulunuyor. Yani Piano Black detaylar kullanılması benim hoşuma gitti. Siyah yani parlak detaylar kullanılmış. Dediğim gibi arada da 6 adet hoparlörümüz bulunuyor. Gayet şık bir görüntüye sahip.
Yani buradan aracın elektrikli moda falan alabiliyorsunuz. Buradan da modları değiştirebiliyorsunuz. Şurada gördüğünüz tuştan elektrikli mod, buradan da sport gibi modları alabiliyorsunuz. Buradan park. Burada iki adet bardağımız bulunuyor. Gayet güzel ve şık bir görüntüye sahip aracımız. Dediğim gibi aracı olan ilgiden dolayı şöyle göstereyim tekrar. Kırmızı olmasından dolayı araca yoğun bir ilgi var. Şu aracın dışına çıkalım. Şöyle baktığımızda araç gayet şık bir görüntüye sahip. Yani bu araç Leon olsun, Golf olsun, EG Hatchback olsun. Yani bu pazarda yerine alacağını düşünüyorum. Şöyle aracı tekrar size kısaca göstereceğim. Gayet güzel ve hoş bir araç olmuş. Dediğim gibi hani aracın dolu paketinde deri kılıflar falan geliyor. Gayet güzel. Araç benim hoşuma gitti arkadaşlar. Hani aracı beğendiniz mi beğenmediniz mi? Fiyatı nasıl? Mesela bu aracın şu an fiyatı 208.000 TL bir fiyatı var. Yani bu araca bu fiyat pahalı mı ucuz mu? Bunları yorum olarak belirtirseniz sevinirim arkadaşlar. Şimdi gelin beyaz aracı çekmeye başlayalım. Arkadaşlar demin kırmızısını çekmiştik. Bu da beyazı. Beyaz da gayet şık bir görüntüye sahip. Yani özellikleri aynı zaten aracın. Ama görüntü olarak kırmızı beyazdan daha iyi duruyor. İki araç da aynı paket. Hani görüntü olarak jantları falan hepsinin aynı. Zaten şöyle. Bunun jantları da gayet güzel. Burada hibrit yazımız da aynı eşlik ediyor. Yani aracın çoğu özelliği aynı zaten, aynı paket olduğu için. Ama içi dediğim gibi farklı. Şöyle yani içi farklı. Nasıl? Diğer araçta daha farklı renkler kullanılmıştı. Malzeme aynı, yumuşak krem renkler kullanılmıştı. Şöyle bir görüntüsü var. Tabi bu araçlarda 6 adet hoparlör bulunuyor. Onları da şöyle size göstereyim. Birer adet kapılarda var. Tweeter hoparlörümüz de devam ediyor. Yani bu araçların fiyatı artmaya devam edecek arkadaşlar benim tahminim. Yani sunroof'ta ayrı bir hava katmış. Şöyle göstereyim. Yani ben eski bir Leon kullanıcısı olarak bu aracı beğendim arkadaşlar. Hani Leon olsun, Golf olsun, bu aracı kullanan arkadaşlar tercih edebilir. Özellikle arkası gayet güzel ve şık duruyor. Ya buralara çıkış yapmamışlar yani. Egzoz çıkışlarını gizlemişler. Ama aracın görüntüsü gayet şık ve güzel olmuş. Yani araç ben buradayım diyor arkadaşlar.
Şöyle yandan görünüşü de gayet iyi. Yani şu an Tekirdağ Çorlu Köşkdere bayisindeyiz. Dediğim gibi aracın özellikleri aynı. Solda olmuş benzin deposu mesela. Bunu içeriden açabiliyorsunuz. Şöyle aracın arkası. Şöyle baktığınızda şurada bir adet bardaklığımız var. Şöyle aracın içine geçelim. Dar mı geniş mi bir bakalım. Ya ama arkadan ferah bir ortam var arkadaşlar. Şöyle yani. Özellikle sunroof'un olmasıyla beraber arkada daha aydınlık bir ortam yaratılmış. Ya diz mesafesi şöyle göstereyim arkadaşlar. Baş mesafesi gayet iyi. Onu söyleyebilirim. Şurada uzun yolların olmazsa olmazı kol dayamamız da bulunuyor. Yani gayet güzel arkadaşlar. Arkadaki görüntü de benim hoşuma gitti. Şöyle kapıyı kapattığımızda da tok bir kapı sesi geliyor. Yani güzel. Dediğim gibi aracın iç aksamları olsun, dış aksamları olsun. Yani kaliteli bir yapıya sahip. Yani artık Japonlar da bu konuda kendilerini ilerlettiler arkadaşlar. Ya benim hoşuma gitti. Yani şahsen kırmızısını alırım ben ama beyazı da güzel. Yani tabi Dream paketleri falan da görmek lazım. Boş paketleri. Şu an burada sadece Flying X-Pack paketi var. Yani diğer paketleri de görüp ona göre yorumlamak gerekiyor ama hani Leon olsun dediğim gibi Golf olsun. Onlar da parasal limit olarak fiyatları arttı arkadaşlar. Yani şu an kimse 150 milyara dolu bir araç almaya kalkarsa alamaz yani. Çünkü fiyatlar bayağı arttı. Şöyle aracın içi dediğim gibi aynı. Ama şöyle baktığımızda araç gayet güzel bir görüntüye sahip. Ya şuralardan ses işte hani dolu bir ses gelmiyor. Buralarda sert malzeme kullanılmış. Hani bunlar da dolu paketinde bilmiyorum ama bu pakette head-up display yok yani. Şuradan aydınlatıp hızlı falan gösteren şey yok. Ekran dediğim gibi aynı. Ben ilk bu araç çekimine başladığımda Toyota'yı çekmiştim. Onda ekranın bütün özelliklerini o videoda falan paylaşmıştım. Dediğim gibi aracın şu an olan yoğunluktan dolayı hani kutup başları falan sökülmüş. O yüzden hani aracı bakamıyoruz. Bir hafta sonra tekrar yoğunluk bitince devam eder. Çünkü yani şu an bayağı bir yoğunluk var, özellikle kırmızıya. Yani bir de kapının önüne konduğu için. Ama güzel arkadaşlar, bakın buralarda hep yumuşak malzeme kullanılmış. Şöyle şanzımanımız gayet güzel. Ya ben bu görüntüyü biraz hoşuma gidiyor ya sanki. Yani bu vites topuzunun yapılışı, buralarda deriler falan kullanılmış. Güzel, şurada iki adet bardaklığımız bulunuyor.
Şu da bayağı sert bir şey. Bayağı boş bunun içi de. Yani geniş bir alana sahip. Kolçağın içi de. Yani güzel bir araç olmuş. Torpidoya da bakalım. Gayet güzel bir şık bir torpidoya sahip. Dediğim gibi bu araç benim gayet hoşuma gitti. Hani şurada krom detaylar falan da kullanılmış. Yani Toyota bu işi yapmış arkadaşlar. Öyle söyleyebilirim size. Şöyle aracı son kez bir dışına bakalım. Videoyu kapatacağım çünkü. Arkadaşlar uzun bir süredir de video çekemiyorum. Askerden olduğumdan dolayı. Yani şu an izin için geldim. O ara video çekiyorum. Hani videoda ufak tefek aksaklıklar olabilir. Çünkü videoda çekip atacağım. Çünkü çok zamanım yok. Kanalıma abone olup bana destek vermeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.